Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Counter Strike 1.6 oynuyoruz. Dilim sürçtü biraz videoya girerken. Neyse, devam edelim. Direkt long'dan basacağım arkadaşlar. Hızlı bir oyun oynamaya çalışacağım. Rush'lı. Bir adam var orada. İrktim. Koş koş. Kıstıralım onları. Adam headshot'ı dizdi. Vurdum arkadaşlar. M4 alalım. Bizde olmayan silahlarımızdan. Bakalım bakalım. Adamlar, rakipler nerede? A2'de vardır bence illa ama. Bir test etmek lazım. Burası boş. Aşağısı da boş. Tamam. Tünelde olabilirler. Bak bakalım tünele reis. Bomba da kuruldu. Adam base'te o zaman. Başka bir açıklaması yok. Vurdular. Neyse. Mid basacağım arkadaşlar ya da A2 basacağım. A2 mi bassam mid mi? Bir dakika şimdi bakayım mid'e be. Mid boş gibi duruyor. Hemen mid girelim. Bakalım. Birini totosundan vurdum arkadaşlar. Bir kişi daha AFK. Onu da vurduk. Of, hemen headshot. Hop, ona da headshot. Ona da headshot. Tutalım silahımızı. Adamlar long ya da A2'de. Bizim adammış. Heyecanlandım biraz arkadaşlar. Yine klasik olarak 20 kill'de çıkıyorum arkadaşlar. 14 kill'im kaldı. 20 kill olunca zaten video ortalama 15 dakika civarı diyorum. 3 aşağı 5 yukarı. 20 kill'le iyi oluyor yani. Şimdi yine mid basacağım arkadaşlar. Bir kere oynadım arkadaşlar. 42 kill attım, video oldu 38 dakika dedim, bu ne böyle. Atarken ciğerim soldu arkadaşlar. Aa, adamlar gelmiş. Abi. Ölemem. Ölmedim. Dur. Gözüm de görmüyor arkadaşlar uzağa. Bir dakika. Bir gözlüklerimi takmam lazım. Gözlerim görmüyor. Bir saniye. Tamamdır. Tam görmeme değil de odak bozukluğu var arkadaşlar. Sıkıntı çekiyorum yani adamlara bakarken. Böyle daha iyi olduğunu düşünüyorum. Devam edelim. Bombayı kuruyorum beyler, geldim. Bombayı aşağı kurayım hadi. Şekil olsun diyecektim ki öldü. Son kalan CT. Yine bomba bende. Ben B'ye gireceğim arkadaşlar. B'ye gelen gelsin benimle. Hadi koçlarım, aslanlarım. Koşun koşun koşun. Bıçak çok şekilli. Bıçak harbiden hoşuma gitti. Böyle çok bu bıçak figürünü, desenini mi desem. Çok kullanan kişi var arkadaşlar. Yani çok kullanan kişi değil de çok kullanan server var diyelim. Daha güzel olur. Oo.
Buraya pusalım arkadaşlar. Kapı arkası iyidir. Biri gelse şeyden, pencereden işimizi bitirir, ondan buraya geçtim. Ben bombayı koruyacağım arkadaşlar. Adamlar az kişi ama olsun. Ben garanti oynarım oyunumu. Biri geldi. İki kişi geldi galiba. Yok burada. Adamlar dışarıda mı? Bomba patlayacak. Patladı arkadaşlar. 3 frag daha aldık ondan. Bomba da frag'e katkı sağlıyor. Tamamdır. Basalım arkadaşlar. Long. Bas bas bas. Bombayı takip et. Long mu gidiyor? Mer gidiyor. Ben de mer gidiyorum o zaman. Basın basın. Son sürat gidiyoruz arkadaşlar. Mid'de çatışma çıktı. AK gelecek adam var mı bakalım? Yok şu anlık. Bir sen çık bakalım ilk AWP olmasın ya da hadi ben çıkayım. Haydi be. Nasıl kaçırdım onu? Biraz aim'de bayağı bir düşüş var arkadaşlar. Oynamıyorum çünkü. Vallahi oyunu hiç oynamıyorum. Aim'de ondan bayağı bir düşüş oluyor arkadaşlar. Aim dediğimde yani şey tutmam, böyle fareyi adamları rahat vurabilmem falan. Onda bazen sıkıntı yaşıyorum. 10'a 0 gidiyoruz şu an. Hiç ölmemişiz. Adamlar 4 kişi kalmış galiba. Diğer longa bakalım biz aslanım, gel. Ben M4 kullanacağım ama M4 daha hoşuma gitti. Bekleyelim, long'dan gelecek var mı? Buraya bakalım, yok. Burası da boş. Nerede bu adamlar? Buradalar mı acaba? Vallahi bayağı bir bombaya gelmeyen oldu yani. Bomba görevini yapmıyorlar. Koş koş. Direkt B'ye gireceğim arkadaşlar ölümüne. Haydi haydi haydi. Oh oh oh, ölüyordum lan. Ölümüne dedik, harbi gidiyordum. Heyecanlandım, geri çekildim. Bir tane AFK kestik. Öldür onu, öldür, tamam. Burada asist de kill sayılıyor arkadaşlar. Yani eğer bir adama 50-60 falan vurursanız ya da 80-90 işte öyle diyeyim yani bayağı basar verirseniz ve adam sizin killinizi çalarsa şey oluyor. Asist olarak kill sayılıyor. Bence gayet mantıklı. Çünkü burada asist kısmı olmadığı için kill olarak yazıyor. Asist kısmı olsa da asist kısmına yazsa daha mantıklı ama asist kısmı olmadığı için şeyde CS 1.6'da mecburen kill olarak yazıyor diyelim. Basalım yine. 12'ye 0 gidiyoruz arkadaşlar. Hiç ölmedik. Hiç şu an hiç ölmedik. Şimdi bir AWP olarak çıkacak, indirecek bizi, çıldıracağım sonra. Bakalım.
Buradan gelen var mı? Oh, wow. İki tane AFK. Bir tane arkacılık. Ah, adam headshot attı ya. Senin ballarını yesinler be. Ölümsüzlük serimi bozdu. Abi iki canı kalmış. Beşiktaş'ın şey gibi. Beşiktaş'ın Kasımpaşa'ya yenilmesi gibi bir şey oldu bu. Şansa vurdu he var ya. Adamda aim falan yok. Ya belki vardır şimdi, adamın hakkını yemeyeyim ama yok. Bak abi yok yok. İşte abi böyle salaklar beni vuruyor ya. Ben onu anlamıyorum. Bak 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 bak. Bu ne be, hey hile falan mı bu? Anlamadım. Bayağı bir aim'i titriyor ya. Acaba bende mi ping çıktı? Adama salak demeyelim de yani. Böyle aim'i bozuk insanlar beni saçma sapan şekilde headshot atıyor, ben çıldırıyorum. Dur bir dakika. O iki almadım. Go. 16'ya 1 gidiyorum arkadaşlar. Ölümsüzlük serisi böyle bozulmaz ya. Oo, bombalar kafamıza yağıyor. Bizim adam atmış. Bir tane ben de bomba fırlatayım. Bir de tarayalım şurayı. Bir de şuradan tarayalım. Yok boş be. Kur bombayı abicim, yerleşelim hemen. Kur bombayı yiğidim. Lan bombayı kur. Abi böyle insanlar var ya, ayar oluyorum. En ayar olduğum şeyi yapıyor şu an. O bombayı düşüreceksin abi. Sonra da ben de sana bir güzel küfür edeceğim. Abi bombayı kuracaksın. Böyle bir şey olamaz ya. Neyse eli alıyoruz ama yani eli almasak bomba düşse sıkıntı abi. Aa, o adam sıkıştı orada. Ver abi silah. Abi mermi yok. Oh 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 oh. Öldürdük. 18'e 1 gidiyorum arkadaşlar. Mermisi olmayan silah aldık. Böyle bir şanssızlık yok. Artık ölümden de korkmuyorum çünkü öldük. Ölümsüzlük serimiz bozuldu bir kere. 18'e 1 gidiyoruz. Şimdi basalım merden. Bas dostum bas. Ah öldüm öldüm vallahi öldüm. Adam iyi vurdu galiba ama bu adamın eğimi sağlam olabilir. Şansa vurdu gibi gelmedi. Fena değil eğimi. Sprey fena değil gibi gözüküyor. 20 kilo alalım. Çıkalım arkadaşlar. Galiba 8-9 dakikalık video oluyor ya da 10 dakika o civarlarda. 3 kili zaten bombadan aldık. 2-3 kill de şeyden alsak asistten 12-13 tane vurduk. Çok uzun da olmasını istemiyorum arkadaşlar videoların. Yani sonuçta çok uzun olsa Twitch'te yayın açarım. Daha mantıklı değil mi? Ha, bu şanslı ama o arkadakini vurması tamamen şanslı. Bir garip oynuyorlar ya. Anlamadım. Çok saçma yani. Aynı şöyle oynuyorlar arkadaşlar. Dur elime silah alayım. Şöyle yani aynı. Böyle. Adamı böyle tarıyorlar yani. Bir garip tarıyorlar. Atıyorum şu kapının çizgisi adam diyelim, şöyle şöyle tarıyorlar adamı. Böyle alışık değilim ya.
Bas abi. Oyuna bayağı sonradan girdik ama kaptık hemen şeyi, liderliği. Bir tane de ben bomba atayım. Hop. Abi abi. İki kişilermiş. Teker teker gelse hepsini vuracağım. Bir kişi vurduk, öldük. Oha abi şansa bak ya. Var ya, adam karbona gitti. Lan ne bala atışlar yapıyorlar var ya. İnşallah videoyu izlemezler. Herkese giydiriyorum yani. Kötü bir şey demiyorum da şov şansa vuruyor yani. Öndekini vuruyor, yok arkadaki headshot yok karbon falan. Saçma sapan şeyler oluyor. AWP alacağım arkadaşlar. Uzaktan indirmeye çalışacağım biraz. Ama biraz uzaktan indirmek zor olacak bunda. Neden derseniz çünkü çok çabuk ölüyorlar. Acayip çabuk ölüyorlar. Bir dakika. AWP. Deagle. Tamamdır. Çayla sigara gibi bir şey arkadaşlar bu yani. AWP ile Deagle. Bas bas koş. Açtım zoom'u. Rakibin gelmesini bekliyorum. Ama ooo, duvardan vurdum. Vallahi duvardan demeci yedirdim. Duvardan demeci yedirdim arkadaşlar. Bir de AWP ile duvardan vurdum. Sonra Deagle'la bir tık yaptık ve rakibi yerlere serptik diyelim. 20 kilo olmuşuz arkadaşlar. Yavaş yavaş vedalaşacağız. Bir iki el daha oynarım. Sonra tamam. Güzel video olduğunu düşünüyorum yine. Kötü bir oyun oynamadık. Bakalım. Rakipler üzerimize doğru çekelim. Gelin gelin gelin. Gelecekleri yok arkadaşlar. Bas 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 bas. Tamamdır. Bir el daha oynayalım. Hemen videoyu kapatalım. Bomba bendeymiş. Bir mid keselim. Ah, vuramadım. Bakalım bakalım. Nereden gitsek? K2'den mi gitsek? Şuradan zoom açalım. Oo, iyi yakaladın, iyi yakaladın. Ben kaçırdım, sen yakaladın. AWP oynayamayacağım şimdi arkadaşlar. Yakın temasla geçiyorum. Bakalım plantte adam var mı, yok. Şuraya bombayı kuralım çaktırmadan. Kurduk. Buraya pusacağım arkadaşlar. Buraya sıkarsa direkt boku yerim. Ama görmediğini düşünüyorum. İki kişi kalmışlar. Tamam, bu el de bizim. Hadi bakalım bir daha çık. Öldü. Ha, sağ ol kardeşim. İyi kase attım. Neyse, 21'e 3 gidiyoruz arkadaşlar. Son kez mid basalım. Alt tünelden mid basacağım. Ölürüm büyük ihtimalle. Direkt basacağım çünkü. Ölümüne yani geri çekilme yok. Bas bas bas. Biri önüme çıkarsa bittim.
Bakalım burada kimse yok. Yine iki tane AFK. AFK fraglerimiz. Bu adamlar nerede ya? B'de mi hepsi? Dur delikten girelim. Az kalsın vuramıyordum arkadaşlar. Çok büyük bir amatörlük yaptım. Abi vuramadım. Böyle bir şey yok. Vallahi kendim kendimi etkiliyorum arkadaşlar. Bunu ben nasıl vuramıyorum ya? Allah Allah. Vallahi bir uğursuzluk var arkadaşlar bende. Kusura bakmayın. Saçma sapan şeyler yapabiliyorum videoda. Elim alışkın değil ya. Hatalara çok yatkınım şu an arkadaşlar. Şurada bekleyelim. Abi çok garip gidiyor ya keleşin mermisi. Allah Allah. Tarayamıyorum. Nerede bu adam? Vurdum. 26'ya 3 gidiyoruz arkadaşlar. Mükemmel bir frag kastık. Mükemmel. 30 olsun çıkalım bari. O kadar dayanmışız değil mi? 30 olsun çıkalım. 30 olsun temiz olsun dayı bizim olsun. Basıyorum. Direkt yine basıyorum. Biri karşıya geçti. İki kişi karşıya geçti. Üçüncüsü geçiyor mu? Ha. Vurma vurma. Abi arkadan sıkıyordu. Aynen arkadan sıkıyor. 28'e 4 oldu arkadaşlar. Yani hadi 30 olsun, bekleyeyim 30 ya. Hep zaten iki tane AFK oluyor. İki tane AFK gidip vuruyorum arkadaşlar orada. İyi oluyor yani. Zaten şey yapmıyorum. Kendimi böbürlemiyorum arkadaşlar. 28 kill attım o ben en iyisiyim falan diye. Zaten çok iyi oynadığımda yok şu an. Yani zaten elim hiç alışık değil oyuna. Elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Yani videoda. Yani kasarak oynuyorum. Çok fazla şey yapmıyorum arkadaşlar. Yani CS oynamıyorum. Eskiden çok oynardım. Şimdi sadece video için giriyorum. Yani video dışında hiç Counter Strike'la bir alakam yok. Eskiden oynardım. Eskiden bir şey demem ama şimdi video haricinde pek bir alakam yok yani. Adamlar el aldı yalnız. İyi iyi adamlar. Cedric akıyor. Bir kişi kaldı bizden. Mustafa Bey. Öldü. Öldü. Direkt duvardan gidecek. Oha, helal olsun lan. Karşı adamı salaklı ama. Öldün öldün. Gidin vurun be midde. Var ya yemin ediyorum böyle admin olmasa bunu 100 kere şey yapmışlardı. Şimşeği vurmuşlardı. Çünkü aha.
Oha. Bu nasıl bir yeteneksizlik lan? Allah belanı vermesin. Abi kim o? Cedric. Abi böyle bir yeteneksizlik yok abi. Ölümsüzlük mü yazdı hamuk, bu ne? Abi böyle bir yeteneksizlik yok. Yeteneksizliğin nirvanası. Ciddi anlamda diyorum. Aa, yelek de almadık. Neyse arkadaşlar, midden basıyorum yine. Bakalım bekleyenimiz var mı biri? Evet var, AFK'miz. B'ye mi gideyim A'ya mı? A'ya doğru yol alıyorum. Aa, birini vurdum mu? Vurdum. Vurdum, karşımdakini öldürmüşüm. 30 kilo oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. 30'a 5 gittik arkadaşlar. Gayet iyi bir frag. Terör takımının birincisiyiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalda kalın, videolarla kalın. Benim videolarımla kalın. Görüşürüz.